Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hatırlar mısınız? En son 3000 kupalarda video çekmiştim galiba. Evet arkadaşlar, kulübümüz, o zaman kulübümüz var mıydı bilmiyorum. 26.000 kupalarda ve ben Brawl Pass satın aldım. Evet, Brawl Pass satın aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem Taram çıktı, hem Brock'un şeyi çıktı, kostümü ve Surge'üm çıktı arkadaşlar. Surge çok güzel bir karakter. Bunu size söyleyeyim. Ediyorum. İsmail'i davet edeyim bakalım. Evet arkadaşlar, İsmail kabul ederse çift hesaplaşma oynayacağız. Kabul etmezse tek hesaplaşma ve Tara'yla Bro ve Surge'ü size tanıtacağım. Evet. Demek kabul etmeyecek arkadaşlar. İlk önce bir Tara'yla tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Bana ne? Şimdi bir oynayalım arkadaşlar. Evet. Yani çok güzel bir keyif ve 5000 kupayım, düşünsenize. Ve mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Tabii çıkmaz. Hadi lan. Ha, tamam. Hatta pini var. Şimdi alalım da. Oğlum sen gösteremezsin ya. Şu bir tane TikTok'ta meşhur olan bir şarkı var ya. Cennetten çiçek mi topluyorum öyle bir şey. Çok dilime takılıyor o zamanlar ya. Gel gel gel. Lan bu yürü git lan, yürü git lan, yürü git lan. Ya yürü git oğlum, yürü git ya. Of. Sinirim bozuldu. Neyse. Tara'yı size tanıttım arkadaşlar. Şimdi diğer karakterimiz Surge'ümüzü bir alalım. Ben Surge'ü dün akşam aldım ve çok güzel bir karakter. Var ya, size söylüyorum, imkanınız varsa alın. Gerçekten. Yani satın aldığımda böyle hala olur. Yani düşünsenize, Surge geldi döne döne.
Hiç sandık yok mu lan? Ha, şurada varmış. Ha, orada da bu var. Hey maşallah ya. Şu Türkmüş. De. Ana Barley var. Lan! Nasıl? Şaka yapıyorsun lan. Yok artık. Oğlum nasıl lan? Ya yok artık ya. Sinirim bozuldu ya.
Somebody call for Surge?
4999 kupa oldum lan. Arkadaşlar ben bir kupa kasıp geleyim. Evet arkadaşlar zaten fazla kupa kasmadım. Üçüncü oldum, neyse 6 kupa verdiler. Rütbeden dolayı galiba verdi. Diğer arkadaşlar göstereceğim karakterim. Bunu da gördünüz mü bilmiyorum, var mıydı bilmiyorum. Geçti ki yani size söyleyeyim mi? Eski halinden eser yok yani. Şu tipe bak ya. Ama bu yani eğer buna da imkanınız varsa bunu da alın derim arkadaşlar. Bir diğeri ise Super Ranger Brock.
Time to move to the
Fazla oynamadım ben bununla çünkü Tara ve Surge'un varken niye oynayayım ki?
Let's go.
Zaten Brock'la da fazla oynamam. Şöyle bir takılması var mı lan? Ha Brock. Sana var mı lan bu?
Oh no, you didn't.
Yok aldı lan beni.
Okay, okay, you got skills.
Lan? Ya abi çok sinir bozucu bir şey ya. Lan bir de 8. olmuşum. O 7. mi oldu ki acaba? Kaçıncı olmuştu lan? Allah Allah. Yani arkadaşlar size derim, ben imkanınız varsa alın, ne güzel isim alt renginiz de kromatik olmaya oldu. Güzel. Kulübüme de katılmayı unutmayın. Videoyu bir daha bitirmeyeceğim. Abicim bunlar kimmiş lan? Oha. Siz niye çıktınız lan? Oha. Oğlum şu an biz kaç kupa olduk? Şu an 40 bindik. Bunu da ekle. Bu zaten kaç binmiş? 10 bin. 50 bin kupaydık lan biz şimdi. Ya abicim niye çıkıyorsunuz ya?
Of. Neyse ben Tara'yla birkaç kere daha oynayacağım ya. Şunu bir alalım. Şöyle bir bakalım, bana gelmesin. Ne oluyor lan? Yok, öldüm, öldüm, öldüm. İyi bari dördüncü olduk ya. Arkadaşlar telefonla oynuyordum ama 100 2000 kupaya kadar arkadaşlar ben telefondan oynuyorum. Ve fazla değil. Sadece videolarda falan böyle oynuyorum arkadaşlar telefonla. Aslında bilgisayarla daha güzel, hiç kasmıyor da yani. Bakalım. Ne yapsam ki, dükkana ne varmış? Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Dükkan bir açın. Ya bir iş mi dedim lan ben az önce acaba? Allah Allah, benim hoşuma gitmedi. Bence fazla güzel olmamış. Animasyonlar, ses, kaplama. Kaplama ya. Evet. Yani buna verilecek para değmez. Size söyleyeyim. Bu, evet, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Başka ne desem ben? <coughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol tuşunun yanında zil butonu var. Ona da basarak bu videolar haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün fazla bir şey yapmadım. Sadece bu karakterleri tanıttım. Brawl Pass satın aldığımı gösterdim. Aslında ben Brawl Pass'taki sandıkları falan videoda açacaktım ama açmadım. Açtım, Allah kahretsin ki videoda açardım.
Ama çok güzel olurdu. Ama neyse bakalım. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.